Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük Net Haber nokta com.
İçeri duvar fazla biraz ayarı sıkmadan olur. Bak mesela şunlar patlamış bu uçtan Bunu sökecek.
Hı hı. Evet. Hı hı.
İşte iki gün.
Bu bizim şimdi ne bu? Peki sen şimdi bir dekara ne kadar, kaç kilogram ekiyorsun?
Şimdi biz bu, bu tohumu normalde on iki on üç kilo atıyoruz. Tek az tek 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 artık arkası çok az olur tamam.
Emre senin oğlan değil mi?
Yok. Biraderim pazarcı.
Geldi.
Bak tohum attı diye traktör karıştırmıyor bir daha. Hesaplatacağım, dengeli atacağım. Tohumu tam eşit bir şekilde düşür.
Ee, biliyorsunuz şu an çeltik ekim zamanına başlamış bulunmaktayız. İlimizde uzun yıllardır çeltik ekimi yapılmakta. Ee, şu an e, Uçbaş, Yukarı Kızılcaören, Bürnük hattında dört yüz elli dekarlık bir alanda biz çeltik için bir ruhsat verdik, bir izin verdik. Ekimlere de geçen hafta itibariyle başladık. Görüyorsunuz burada e, güzel kanallar, e, tavalar hazırlanmış durumda. E, tohum yatakları hazırlanıyor ve ekim gerçekleştiriliyor. Bizim gelen deneme çeşitlerimizle birlikte biz gelecek hafta içerisinde bütün ekimi tamamlamayı düşünüyoruz. Yaklaşık yüz yirmi yüz otuz günlük bir vejetasyon süresinden sonra hasadı gerçekleştirecek. Bizim bölgemizde e, dekardan olarak düşündüğümüz zaman gayet yüksek verimler aldığımız bir bölgedeyiz. E, Türkiye ortalamasının üzerinde biz verimimizi alıyoruz. sekiz yüz altmış altı kilogram olarak dekardan geçen sene bir verim aldık. Bu sene bunu tabii daha da fazla alacağımızı ümit ediyoruz. Biliyorsunuz geçen sene bir hastalık yılıydı. E, üç yüz doksan ton civarında da bir, bir ürün hedefliyoruz. E, gelecek sene de bu rakamı artırmak bizim en büyük hedefimiz. Ee, önceki yıllarda biz genelde Luna ve Osmanlı çeşitlerini kullanıyorduk. Bu sene bizim yapacağımız denemelerle beş tane yeni çeşidimizi de buraya kazandırdık. Bu çeşitlerimiz de gelecek yıllar Burada üretimimize, vatandaşlarımız üretimimize sunacağız. Biz üreticilerimize bol, verimli bir mahsul yılı diliyoruz. Sahaya indiğimiz zaman gördüğümüz üretim alanının gayet ciddi bir oranda artışı. Bunu en güzel olarak biz yazlık ekip olarak gerçekleştirdiğimiz fidelerde görüyoruz. Bir önceki yıla göre fide üretimimiz ve fide satışlarımız ve fidelere gelen siparişlerimiz üç kat kadar arttı, artış gösterdi. Bütün küçük alanlarda bile bir artış oldu. Konuştuğum zaman üç kat diyorlar onlar.
Öyle mi?
Bir artış var diyorlar.
Ben Serdar'da da söyledim. Ee, şimdi aynen.
Tabii tabii. Öyle.
Süreç, toprak hazırlığı var. Bir işte kazı ayaklarıyla toprakları sürüyoruz. Tekrar yağmur mevsimi olmasa, yani kurak az olursa gübrelemesini yapıyoruz. Taban gübrelemesini. Tekrar bir daha traktörlerle sürümünü yapıyoruz. Çeltikte toprağı ne kadar kurutursan içindeki keçen deriz. Yani hazırlık, bu tohum atmadan önceki hazırlığı kolay olur. İşte keçenlemesini yaparız. Suları veririz tavalara. Keçen bitti mi bir gün sonra da tohum. Tohumu da iki gün e, suda ısıtı durgutuyoruz. Tekrar alıyoruz çadırlara. Çadırlarda da iki günde de e, ince ince çıtlamasını, yani tohumun patlamasını sağlıyoruz.
Bir nevi dinlen, dinlendirme gibi.
Patlanmış tohumları da serpiyoruz. Tekrar işte az önce gördüğünüz gibi tavalara çeltikleri, tohumunu atıyoruz. Böylelik sezon başlıyor. Çimen gübresini işte kırk beş elli kırk o arada gübrelemesini yapıyoruz mahsulün durumuna göre.
Eylül gibi de üretim.
İşte sürekli de su kontrolünü yaparak Eylül'ün on beşine kadar olgunlaşma safhası oluyor. Bu safhada yüz yirmi yüz yirmi beş günde bu mahsul, pirinç denilen mahsul olgunlaşmış oluyor. Geçen sene yüzde otuz yüzde kırk düşüştü yani ortalama. Bu sene mevsim şartları belirliyor her şeyi. Geceler soğuk oldu mu çeltik bitkisi rahat böyle, bu sıcağı seven bir bitki olduğu için su ve sıcak olacak bunda. Soğuk oldu mu geceler artık yani bitki gelişemiyor, gelişemeyince de illa da verim kaybı oluyor. Bu seneki verimimiz bekliyoruz rekolte yani. İşte dekara, dekara sekiz yüz elli dokuz yüz kilo bekliyoruz bakalım.
Ne kadar, kaç ton?
Toplam dört, altı, yedi kişiyiz.
Yani aile olarak kaç kişisiniz?
yedi kişi bu ekim sezonunu yapıyoruz. Herkesin görevi farklı. iki kişi traktör kullanıyor. Üç kişi de arkasından bu setleri düzenlemesini yapıyor. Geri kalan iki kişi de tohum koyma ve tohum serpme yapıyorum ben de. Hem suların ayarlarını yaparak dengeli bir şekilde. Toplam yedi kişi bu işine uğraşıyoruz. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş gün sürüyor.